Merhaba sevgili YouTube ailem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasıl bir video çekeceğim? Bugün bir taşta iki kuş vuracağım. Nasıl yapacağım? Makyajımı temizleyeceğim. Yüzümde zaten çok çok hafif bir makyaj var. Ve bir taşta dediğim gibi iki kuş vuracağım. Bunu nasıl yapacağım? Bunun içerisinde biliyorsunuz zeytinyağı var. Ben yüzüme sadece krem olarak zeytinyağı kullanıyorum. Ama makyajımı temizlerken kremle beraber bunu karıştırarak yüzümdeki makyajın akmasını sağlıyorum. Ve zeytinyağı sayesinde kaşlarımın, kirpiklerimin uzamasını sağlıyorum. Daha fazla nüfus etmesini sağlıyorum. Daha sonra da bomba bir şey daha yapacağım. Makyajımı temizledikten sonra yüzümün dinlenmesi için, canlanması için, kırışıklıklarımın da gitmesi için, doğal botoks etkisi için, çok için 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 oldum ama doğal botoks etkisi yapması için çok güzel bir püf noktası söyleyeceğim sizlere. Bunun için önce makyajımızı, günlük makyajımızı temizleyelim. Zeytinyağı, organik zeytinyağı olmasına dikkat edin lütfen. Saçımızı bir toplayalım şöyle. Bu arada saç videoma olan talep de beni mutlu etti. Yavaş yavaş inşallah daha fazla izleneceğim. Daha fazla güzel videolar sizlerle paylaşacağım. Saç videosunu izlemeye devam edin. Bana güvenin. Ben bu yağları kendim bildiğimden beri yapıyorum. Bu saçlar boş yere böyle uzamadı. Şöyle bakın. Şöyle bir topluyoruz yüzümüzü, saçımızı. Şimdi pamuk yardımıyla çıkartırsanız yüzünüz tahriş olmayacak. Çünkü yüzümüz gerçekten hassas ve diğer bezlerle sildiğimiz zaman tahriş olabiliyor. Gördüğünüz gibi iki üç damla zeytinyağı döktüm. Biraz krem. Önce bunu yüzüme bir güzel sürüyorum. Bu sayesinde yüzünüzdeki güneş lekelerinden de kurtuluyorsunuz ve gerçekten yüzünüzdeki kırışıklıkların azaldığını zamanla yaptığınız zaman fark edeceksiniz. Ama makyajınızı her zaman bu şekilde çıkartın. Her zaman organik zeytinyağı krem yardımıyla çıkartırsanız hem daha çabuk akacak, kalıcı olmayacak. Arkasından da duru bir su yardımıyla bunu akıtacağız. Şöyle her yerine yedirdim. Tamam alıyorum. Önce gözlerden.
Silerken de zeytinyağının kirpiklerimin dibine daha fazla nüfuz etmesini sağlıyorum. Rimeli çok güzel akıtıyor, çok güzel alıyor. Makyajı gerçekten çok güzel temizliyor. Hiç kalıntı bırakmıyor bakın. En, en organik, en doğal şekilde makyajınızı böyle temizleyebilirsiniz. Şöyle koyuyorum ve devam ediyorum. Kirpiklerimdeki rimelden şu anda kurtuldum. Yüzümdeki fondöteni de şu şekilde dairesel hareketler yaparak silerseniz yukarıdan aşağı yüzünüze masaj yapmış oluyorsunuz. Yüzünüzün de sarkmasını engelliyorsunuz. Bakın. Yüzümdeki fondöteni de nasıl aldığını görmenizi istiyorum. Çok güzel bir makyaj temizleyici bu gerçekten. Şimdi bir tane daha pamuk alacağım. Bir kere daha üzerinden geçeceğim. Yüzümü duru suyla yıkamadan önce bir kere daha zeytinyağı, bir iki damla zeytinyağı alıp bir kere daha geçeceğim. Kalan fondöteni kalıntıyı almak için. Yüzümü yıkarken de bebek şampuanı ile yüzümü yık. Şimdi bir kere daha zeytinyağını yapacağım. Gideceğim, yüzümü yıkayacağım duru suyla ve geleceğim. Eğer makyaj kaldıysa bebek şampuanı ile yıkıyorum yüzümü. Şu an makyaj kalmadığı için sadece duru suyla yıkayacağım. Şimdi bakın. Çok minim, minimum oranda makyaj kaldı yüzümde. Şöyle yapıyorum onu da. Ellerim, kay, <laughs> ellerim kaygan vaziyette şöyle. İki damla zeytinyağı sıktım. Yüzüme dairesel hareketler çizerek. Şimdi yüzümüze öyle bir işlem yapacağım ki gün boyunca yüzünüzdeki tüm yorgunluk gidecek. Cildiniz öyle bir dinlenecek ki. Ne yapacağım? Sürpriz. Şimdi yüzümü yıkayıp hemen geliyorum. Daha sonra bombayı size söyleyeceğim. Gitmişken onu da alıp geleceğim. Nerede? Buzlukta. Acaba bu buzlukta olan ne? Hepinizin bildiği, artık çoğumuzun evinde olan, yoksa da bununla da ilgili bir video çekeceğim. Coşturucu bir madde önereceğim size. Ee, anladınız zaten, bu bir bitki ama benim bitkim buzlukta. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Arkasından da onu alıp geleceğim hemen. Evet, yüzümü duru suyla yıkadım. Yüzümdeki zeytinyağı kalıntıları nedeniyle dolayısıyla yüzümde kalan minimal orandaki rimelden de kurtulmuş oldum. Şimdi dediğim gibi biraz önce buzluktaki makyajı temizledikten sonra yüzümü dinlendirecek, canlandıracak olan arkadaş işte bir adet aloe vera parçası. Bunu Kopmuştu saksıyı değiştirirken buzluğa koydum. Aslında ben bunu küçük küçük kareler şeklinde olarak koyuyorum. Zeytinyağı ve e, salatalıkla karıştırarak farklı kürler yapıyorum. Bunu da inşallah Allah izin verirse videomda paylaşacağım. Bu videoyu da çekeceğim. Kare şeklinde. Her duştan sonra yüzüme soğuk şekilde böyle uygulayarak yüzümün dinlenmesini, şuradaki kırışıklık kaz ayakları var ya, ben bunun çok fazla etkisini gördüm. Bakın çok fazla güldüğüm için çok fazla kırışıyor. Biraz da ırsi. Ama inanın ben bunun etkisini gördüm ve yüzümün canlandığına da çok net şahit oldum. Çevrem de aynı şekilde buna çok net şahit oldu. Şimdi ne yapacağım? Bunu daha etkili bir hale getireceğim. Buz gibi tutamıyorum. Buzluktaydı. Şöyle jelleri görüyorsunuz. Ziyan olmasın, şöyle <laughs> yüzüme süreyim. Şimdi buna bir iki damla zeytinyağı sıktım. Şöyle biraz önce açtığım yer var ya, oraya yardımıyla şöyle yüzüme sürmeye başlıyorum. Bu zaten yüzümün vermiş olduğu sıcaklıkla içindeki jelini de salacak. Özellikle bu bölgeye. Şu şekilde. Biraz tutun hatta bu bölgede şöyle. Göz altı morlukları, göz şişlerin, göz torbalarınız, göz altı torbaları şişler için de çok fazla gerçekten etkili. Zaten şu anda yandığınızı, yani soğuktan yandığınızı hissediyor olacaksınız. Ama inanılmaz dinlendirici bir işlem bu. Bunu mutlaka uygulayın. Bunu uygulayan bana zaten dua eder. Çünkü gerçekten inanılmaz dinlendiriyor ve yüzü inanılmaz şekilde canlandırıyor. Şimdi bunu biraz daha zeytinyağı ilave edeceğim. Zeytinyağı mucize bir şey ya. Saçlar, tırnaklar, cilt gerçekten mucizevi bir şey. Baktığımız zaman zaten tüm güzellik ürünlerinin içerisinde de bu maddeler bulunuyor. Elimizin altında. Para vermeden de yapabiliyoruz bunları. Bunu durulamıyorum arkadaşlar. Bu bu şekilde kalıyor. Şimdi ben bunu buradan keseceğim. Bu kalan kısmını buzluğa geri koyacağım. Bu benim için yeterli. Kalan kısmına ziyan etmek istemiyorum. Çünkü aloe veralarıma kıyamıyorum. Benim aloe veram yok. Benim aloe veram küçücük, coşmuyor. Böyle içi jel dolmuyor diyorsanız hafta sonu çekmeye çalışacağım. Size çok güzel bir aloe vera coşturma videosu çekeceğim.
Ellerinizin üstüne de uygulayın. Bunu her yere uygulayabilirsiniz. Hem topuk çatlağı sorunu yaşayanlar bunu uygulayın topuklarınıza ve jelatin yardımıyla topuğunuzu sarın. Pamuklu da bir çorap giyin yatın arkadaşlar. Bunu haftanın beş günü yapın. Topuğunuzda o gitmeyen çatlaklar var ya, gözle görülür şekilde bir yok olsun. Ondan sonra gelin bana yorum yazın. Acısını dahi alıyor. Ben ellerime de süreceğim bunu böyle. Videom böyle. Şimdi ne yaptık? Önce doğal yöntemlerle yüzümüzdeki makyajı temizledik. Arkasından da yüzümüzün canlanması için aloe vera ve zeytinyağı ile bir kompleks uyguladık. Soğuk kompleks uyguladık. Yüzümüzü daha dinç, daha can, kırışıklıklardan arındırıcı bir bakım yaptık. Hepimizin kolayca ulaşabileceği, hepimizin evde yapabileceği uygun yöntemlerle nasıl bakımlı ve güzel oluruz? Bugün bunun üzerine bir video çektim. Sizler de videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.